Bursa'da bir spor tesisinin ötesinde kentin kültürel hafızalarından biri olan Havuzlu Park'ta başlatılan dönüşüm tüm hızıyla devam ediyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın destekleriyle hayat bulan proje kapsamında Havuzlu Park'ın bulunduğu yaklaşık otuz bin metrekare alan sil baştan yenileniyor. Proje inşaat alanı sekiz bin beş yüz metrekare olan yapı iki blok olarak kurgulandı. Ana blokta idari birimler, sergi ve fuaye alanı, seminer odası, otopark ve restoran, diğer blokta ise soyunma odaları, duşlar, hamam ve sıcak su havuzlarıyla açık havuzların teknik birimleri yer alacak. Havuz katında ise FINA standartlarına uygun tam olimpik açık yüzme havuzuyla yarı olimpik açık yüzme havuzu bulunacak. Yarı olimpik havuzun bir kısmının derinliği artırılarak atlama havuzu olarak da kullanılabilecek. Hemen hemen her Bursalı'nın hafızasında kendine yer edinen Havuzlu Park'ta inşaatın önümüzdeki yılın ilk aylarında tamamlanması hedefleniyor.